Pınaraltuğ'dan jigolo polemiği. Oyuncu ve sunucu Pınaraltuğ sosyal medya üzerinden kendisine gelen kötü yorumlara yılmadan yanıt veriyor. Pınaraltuğ bu sefer çirkin yorumda bulunan takipçisinin fotoğraflarını ifşa etti. Oyuncu ve sunucu Pınaraltuğ sosyal medya üzerinden "Yüzünüz çok çirkin, kocanızı yanınızda zorla mı durduruyorsunuz yoksa jigolo olarak mı kalıyor" dedi. Bunu diyen kadın takipçisine verdiği cevapla herkesi şaşırttı. Instagram hesabının hikayeler bölümünden o mesajı atan kadın takipçisinin fotoğraflarını paylaşan Pınaraltuğ, "Ne desem bilemedim" yazdı. Vallahi pes doğrusu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.